Merhaba arkadaşlar. Ben Mal <laughs> Bugün size makyaj malzemeleriyle size aletler göstereceğim. Yüzüme sürdüğüm güneş kremi ve ardından neydi bu? <laughs> Boya badana yapacağım şimdi size. Allık sürüyorum şu an suratıma. Evet, kapatıyorum suratımı. Göz kalemime geçti. Pardon, bu kapatıcıydı.
Hey pardon.
Göz altlarımı kapatıyorum şu an. Çünkü bu işin sonunda gotik bir kız olacağım. <laughs> Ve kapatıcımı sürüyorum. Kontür yapıyorum şu an. <laughs> Yüzüme fıs fıs gül suyu sıkıyorum. Sonra yelpazeyle bir kurutuyorum onları. Sonra evet, göz altıma güzelce bir masaj uyguluyorum. Sonra göz kalemime geçiyorum. Evet, göz kalemi ama göz kalemini süremiyorum çünkü ağzım açık değil. Evet, şu an rimel yok, çizgi çekiyorum şu an. Evet, çizgi çektikten sonra yine kapatıyorum. Sonra highlighter sürdükten sonra bu kadar işte. Gotikliğim bu kadar. Şimdi evet, daha bitmedi. Gotik bir kız olmanın en büyük aşaması giyindikten sonra en önemli şey saçlarımıza sıvı yağ sürüyoruz. Zeytinyağı geliyor şimdi bilekliklerden sonra. Evet, saat bileklik iki fıs yaptıktan sonra evet, zeytinyağı geldi. Saçlarımızı sürdüğümüzde 10 numara bir gotik bir kız olduk. İyi günler.